Mazotu 9 TL'den aldığımız mazotlar aldı başını gitti 40-44 TL'ye. Gübreler deseniz ona keza 300 liraya almış olduğunuz gübreler çıktı 800 lira 1000 lira bandında.
Girdiler artıyor, tarlada ürünlerin fiyatı yerinde sayıyor.
Ben kapya biberi yukarı Poyraz'da, yukarı Kemer'de, Kemer damlarında ve Durasıl'da 3 lira takip ediyorum. Evvel sene 7-8 lira, geçen sene 6-7 lira, işte yine 6-7 lira.
Manisa Salihli'de kapya biber geçen yıl olduğu gibi bu yılda 6 ila 7 liradan alıcı buluyor. Üretici tepkili, alın terinin karşılığını alamıyor çünkü.
Fidanının bir tanesini 10 TL'ye alıyorum ben, biliyor musunuz? 10 TL'ye alıyorum bunun bir tanesini. Ve bunun bir tanesinden 3 kiloya yakın biber çıkıyor kardeşim. Ben şu anları 6 TL'den satıyorum biberin kilosunu.
Çiftçi ucuza üretmek istiyor.
Yahu benden çıkışı bunun 6 TL, git hale 22 TL. Ya olur mu kardeşim, git manava 40 TL. Var mı böyle bir adaletsizlik ya? Ya ben bunu ne yapayım arkadaş ya? Ben bunu üretim halkımız yesin diye yaptım. Kötü mü yaptım ya?
Gübre, ilaç, mazot, işçi giderleri her geçen gün artıyor. Çiftçinin kazancı da borca gidiyor.
Mazotumuz, gübremiz, ot ilacımız, dabamız, her şeyimiz %100 artmışken maalesef 3 yıldan beri aynı fiyata veriyoruz. Yani çiftçi burada üretiyor, 90-100 gün bunun başına eksik olmuyor. Suyunu veriyor, ilacını atıyor, gübresini veriyor, emek veriyor.
Salihli Ziraat Odası Başkanı Cem Yalvaç, çiftçinin içinde bulunduğu zor durumun üretime olumsuz yansıyacağını söyledi.
En çok üzüldüğümüz konu şu. Maalesef her çiftçimiz böyle giderse ben bir daha seneye ekmem, dikmem, bu işi bırakırım diyor. O yüzden destek, destek, destek.
Manisalı üretici artan girdi maliyetlerinin önüne geçilmesini talep ediyor.
Fidan maliyetleri aldı başına gidiyor. Damlama hortumları geçen yıl 1000 lirayken bu sene topu 2000-2500 liraya kadar çıktı.